Elif Azra ve diğer çocuklara büyük moral. Gaziantep'te karaciğer kanseriyle mücadele eden minik Elif Azra ve diğer çocuklara moral vermek için binlerce balon gökyüzüne bırakıldı. Gaziantep'te Yusuf Yeniçeri ve Berna Yeniçeri çiftçinin karaciğer kanseriyle mücadele eden 5 yaşındaki kızları Elif Azra için "Elif Azra'ya Umut Ol" sloganıyla moral etkinliği düzenlendi. Kanserle zorlu mücadele veren Elif Azra'nın amcası Ahmet Yeniçeri'nin sosyal medyada yaptığı "Elif Azra'ya moral için balon uçurmak istiyoruz. Siz de gelir misiniz?" çağrısı üzerine üniversite öğrencileri harekete geçti. 5 yaşındaki Elif Azra'nın tedavi gördüğü hastane önünde düzenlenen balon şenliğine yüzlerce vatandaş katıldı. Pembe rengine özel ilgisi olan Elif Azra için saat 18.00'de gökyüzüne yüzlerce pembe balon bırakıldı. Düzenlenen etkinlikte duygusal anlar yaşandı. Tahmazoğlu, Bozatlı ve Doğan katıldı. Gaziantep Üniversitesi Çocuk Hastanesi önünde gerçekleştirilen etkinliğe, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, AK Parti Milletvekili Mesut Bozatlı, Gaziantep Üniversitesi Rektörü Mesut Doğan, Gaziantep Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Oğuzhan Saygılı ve vatandaşlar katıldı.